Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu, bu videomda size bu suplanın yapılışını, son yaptığım suplanın yapılışını anlatmaya çalışacağım. Ayaz ip kullandım, polyester soft makrome ve dört numarada tığ kullandım. Güzel bir örnek oldu. Farklı bir sık iğne tekniği kullandım. Dilerseniz birlikte başlayalım yapımına. Öncelikle sihirli halka ile başlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve altı sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sık iğneden sonra ipimizi biraz çekiyoruz. Bu orta kısmı sonrasından sıkılaştırabilirsiniz. Farklı bir birleştirme tekniği kullanıyorum ben. Bu son ilmeğin ilmeği uzatıyorum böyle. İlk yaptığım sıkı iğnenin tepesinden bu ilmeği geçiriyorum ve bu şekilde birleştirme yapıyorum. Bu benim birleştirme noktalarımı da gizlemiş oluyor. Çünkü bu birleştirme noktasının belirgin olmasından hoşlanmıyorum. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Üst sırada örnek koymayacağım. Normalde aslında bu sırada örnek yaparak başlayabilirsiniz ama ben bu sırada örnek koymadım. Bu, e, örneği yapım aşamasını daha kolay hale getiriyor. Her noktaya çift batıyoruz. altı sık iğne ile başladık ama toplamda yedi çift noktamız olacak. Son olarak da bu birleştirme yaptığımız noktaya yerine de iki tane çift yapacağız. bir ve iki. Tekrar birleştirmeyi nasıl yaptım? Bu noktada birleştirme noktası önemli. Ee, burada bu ilmeği tekrar uzattığımızda bakın bu ilk sıkı iğnenin değil ikinci sıkı iğnenin tepesinden birleştireceğiz. Bu ilk düşük olanı değil, zaten yaparken de bunu anlayabileceksiniz. İlkinin değil ikincinin tepesinden. Bu şekilde. Şimdi burada örnek koyma kısmına geldik. Örnek koyma kısmında şimdi ilk yaptığımız sık iğnenin şu V'ler, bakın şu şekilde V'lerin sol taraflarını alacağız. Burada bu tığım biraz kalın olduğu için olmayabilir. İlk başta farklı bir tığ kullanabilirsiniz.
Ben ince bir tığ kullanıp sonrasında tekrar devam ediyorum. Çiftle başlayacağız. Bu kısmı anlatabildiğimi umuyorum. Tekrar göstermek istiyorum. Bakın birleştirme yaptığımız şu ipi şuradan geçirdik. Şu ilk sık iğnenin V'si. Bu V'yi alıp sol taraftaki V'yi alıp hemen üstündeki boşluktan araya giriyorsunuz. Ve buradan ilmeği çıkarıyorsunuz. Çıkardıktan sonra tekrar bu şekilde. Şimdi çiftle başlayacağız bu sıramıza. Sayıları da birazdan vereceğim size. Şu ikinci. Evet. Şimdi bu V'ni hallettikten sonra bakın burada da yine bir V'miz var. Zaten V'nin sol kanadı alınca tığ sizi ister istemez buraya yönlendiriyor zaten. Tek. Tekrar bir V'miz var. V'nin sol tarafını alıyoruz ve hemen üst taraftaki boşluğa. Buraya çift yapacağız. Bu sıraya çiftle başladık. Bu sırayı da beraber yapalım. Tek. Çok sıkı örmemeye çalışın. Benim biraz elim sıkı, sonradan e, zorluk çekmemek için, örneği daha kolay örebilmeniz için biraz bol ördüğünüzde daha iyi sonuç alabilirsiniz. Örneği daha rahat yapabilirsiniz. Ama ilk sıralarda biraz yine zorlanabilirsiniz örneği kurarken. Bir kere kurduktan sonra ama sonrası daha kolay oluyor ve eğlenceli ve güzel bir ilerleme sağlıyor. Buraya da çift yapıyoruz. Tek, çift, tek, çift. Ve bu sıraya çiftle başlamıştık. Son olarak da bu birleştirme yerlerinde kullandığımız için buraya da bir tek yaparak sırayı tamamlamış oluyoruz. Yine birleştirme noktasında göstermek istiyorum size. Bakın burada bu ilmeği uzatıyorum. Birinci yaptığımız sık iğnenin değil, ikinci sık iğnenin başından geçirerek bağlantıyı sağlıyoruz. Birleştirme yapıyoruz. Bu şekilde.
Şimdi birlikte bir üst sıranın yapılışını. Burada artırmaların ben sayılarını vereceğim size. Ee, yalnız şöyle bir ipucu var. Yani benim uyguladığım bir teknik. Mesela şimdi bu sırada çift var. Çiftlerden sonraki arada ben çiftleri yapıyorum. O zaman sayma gereği de duymuyorum. Hem çiftler de üst üste gelmemiş oluyor. Ee, şimdi bu sırada az, alt sırada ne yapmıştık? Bir tek bir çift. Şimdi iki tek bir çift sırasını yapacağız. Bakın şimdi çiftleri tek olarak yapıyorum. Şimdi bu çiftleri yaptıktan sonra sonraki yere çift yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi çift. Bakın şimdi üst sıralarda yapım işlemi ne kadar daha kolaylaşıyor. İlk başta biraz zor gözüküyor ama eliniz de alışınca daha hızlı bir şekilde yapmaya siz de başlayacaksınız. Bu sırayı da böyle bitirelim. Birleştirme noktasını da göstermiş olayım ve üst sırada ne yapacağım ve sayıları da ileteyim size. Şimdi şu son noktayı da göstermek istedim. Burada şimdi tekle başlamıştık. Bakın şimdi çiftle bitecek. Son V'yi alıp bu birleştirme noktamızdan da batırıyoruz. Birinci çiftimiz ve ikinci çiftimiz. Şimdi burada yine tekrar birleştirmeyi göstermek istiyorum. İlmeğimi uzattım. Birinci değil, ikinci sık iğnenin tepesinden geçirerek birleştirmeyi gerçekleştiriyorum. Bu şekilde. Sayıları da dilerseniz şimdi aktarayım size bu şekilde. Altı sık iğne ile başlayıp ikinci sırada örnek koymadık. Şimdi iki tek bir çift sırasından sonra bir tır sıra artırma yapmadan devam edeceğiz. Ondan sonra dokuz tek bir çift sırasına kadar tekrar artırma devam edecek. Ondan sonra iki sıra artırma yapmayacağız. Burada tekrar on üç tek bir çift sırasına kadar artırma yapmayacağız. Sonra bir sıra e, artırma yapacağız. Sonra bir sıra artırma yapmayacağız. Ondan sonra on beş tek bir çift sırasına kadar artırma yapıp sonrasında iki sıra artırma yapmayacağız. Ve son olarak on yedi tek bir çift sırasına kadar artırma devam edip sonrasında bir artırma yapmayarak son kenar örneğine geçeceğiz. Şimdi bu sırada <clears throat> artırma yapmayacağız. Evet, iki tek bir çift sırasından sonra bunu da buraya alalım. İki tek bir çift sırasından sonra bir sıra, sıra artırma yapmayacağız. Artırma yapmadan ilerleyelim bu sırayı. Sonraki sırada artırmayı nerede yapmanız gerektiğiyle ilgili bilgiyi de size aktaralım. Sıra sonunda tekrar görüşelim.
Evet, iki tek bir çift sırasından sonra bir sıra artırma yapmadan sıra sonuna kadar geldik. Burada birleştirmeyi tekrar göstermek istiyorum. Bakın son ilmeği uzattım. Birinci ilmeğin değil, ikinci sık iğnenin tepesinden çekerek birleştirmeyi gerçekleştiriyorum. Şimdi bu sırada üç tek bir çift yapacağız. Şimdi çiftler şurada olacak. Yani şu, şu bakın şurası artırma yerimiz, çift noktamız. Şurada artırmayı gerçekleştireceğiz. O yüzden buraya kadar çok olduğu için çiftle başlamamız gerekiyor. Yani üç tek bir çift olacağı için bu sırayı çiftle başlıyoruz. Tekrar soldan ilmeği aldım. Birinci tek, ikinci tek, bak üçüncü tek şuradaki çiftin son ayağını yapıyorum ve burada artırmayı gerçekleştiriyorum. Yani bu çift tekleri, çiftler üst üste gelmeyecek şekilde siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama benim yöntemim bu şekilde. O zaman bu çiftlerde böyle spiral bir döngü oluyor. Bilmiyorum burada ekranda gözüküyor mu ama artırma kısımları bu şekilde belirli bir e, dizaynda oluyor. Belirli bir sırada olmuş gibi oluyor. Benim daha çok hoşuma gidiyor. Benim böyle bir takıntım var. Ama siz dilerseniz hani o sırada dört çift bir tek de yapsanız çiftler üst üste gelmeyecek şekilde de istediğiniz gibi kombinasyonlar yapabilirsiniz. Bu sırada da söylediğim gibi bir çift üç tek sırası. Bu şekilde bu kağıtta aktarmış olduğum şekilde bunun ekran görüntüsünü de alabilirsiniz. Devam edip bu şekilde sıra sonuna kadar e, istediğiniz sayıda ölçüde artırmada yapabilirsiniz. Ama şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Diyelim ki sizin yaptığınızda dokuz tek bir çift sırasına kadar çok fazla bir marullanma oldu. O zaman siz bu dokuz tekten sonra değil de işte yedi tekten sonra tekrar hiç artırma yapmadan devam edebilirsiniz. Yani kullandığınız ipin inceliğine, kalınlığına, sizin yapış şeklinize, elinizin sıkılığına göre de bu değişiklik gösterebilir. Toplamda yirmi altı sıra oldu benim yaptığım suplada. yirmi altı sırada oldu ve en son on yedi tek bir çift yaptım. Ve artırma yapmadığım sıraları da sayalım isterseniz. bir, üç, dört, altı ve yedi. yedi tane artırma yapmadığım sıra olmuş. Bunu bu şekilde ayarlarsanız bu artırma yapmayacağınız sıraları da siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Şimdi evet, on yedi çek bir çiftten sonra bir sıra artırma yapmadık ve suplamızın tamamlamış olduk. Suplamızın şimdi kenar oyasını göstereceğim size. Şu şekilde birleştirmeyi de yaptık. Yine ilk V'nin sol tarafını alarak tekrar sık iğnenin başından geçirerek bir sık iğne yaptık. Sonrasında örgüyü ters öreceğiz. Bakın bunu yaptık. Şimdi buradaki V'ye geçiyoruz. Şu V'ye geçiyoruz ve şu birleştirme noktasının arasından geçirerek Bu şekilde. Bakın. Şuradaki V'yi alıp şuradaki ilmeğe batıyoruz. V'yi alıp yine V'nin üst tarafındaki boşluğa. Bu şekilde sıra, sıra sonuna kadar gelelim. Son olarak da birleştirmeyi nasıl yaptığımı da gösterelim ve suplamızı tamamlayalım. Evet, sonlara doğru yaklaştık. Şimdi son ilmekleri beraber örelim. Şimdi burada ilk başladığımız yer var. Buraya ben tekrar batıyorum. Hatta şuraya da tekrar batıyorum. Sonrasında ilmeği kesip bu arkadan birleştiriyorum. Bu şekilde. Ütü yaptığınız sırada zaten o düzelme yapacaktır. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum. İnşallah anlatımım güzel olmuş ve anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.